Hepinize merhaba arkadaşlar. Cahil Mühendis kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Çelik. Bugün sizlerle birlikte gerçekten şu anki piyasaya göre uygun fiyatlı güzel bir bilgisayar toplayacağız. Hem online oyunları oynamak için hem de ofis kullanımı için gerçekten oldukça ideal bir bilgisayar toplayacağız. Fiyatımız 4000 TL. 4000 TL biz bu parçalar hepsini aldık. Şu anda bu parçaları belki de 5000 üstü, belki izlediğiniz zamana göre 6000 üstü fiyata alabilirsiniz. Şu an hem fiyatlar çok yüksek hem de piyasada parça bulmak gerçekten çok zor. Neyse arkadaşlar, bilgisayarımızın parçalarını teker teker anlatmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar işlemcimizden başlayalım. İşlemcimiz şu şekilde geldi. AMD 3350G Pro. Bu Pro serileri normalde kutulu şekilde satılmıyor. Ondan dolayı bu şekilde alabildik. Dediğim gibi şu anda piyasada parça bulmak çok sıkıntı. İşlemcimiz APU olduğundan dolayı da ekran kartı şu anlık almamıza gerek yok. Şu anki kullanımıza yeterli. İçerisindeki paylaşım ekran kartı da oldukça güçlü. Zaten bunu göreceksiniz testlerde. İnternette de araştırabilirsiniz. İşlemcimizi şöyle. İşlemcimiz şu. Gördüğünüz şekilde bu şekilde geliyor. Bunu direkt monte ediyorsunuz. İşlemcimizden bahsettikten sonra buradan işlemci soğutucumuza geçiyoruz. İşlemcimizin yanında işlemci soğutucu gelmediğinden dolayı biz ayrıca bir işlemci soğutucu aldık. Bu işlemci soğutucunun fiyatı da 100-150 TL arası bir fiyatı var şu anki tarihle. İşlemci soğutucumuz oldukça ideal bir soğutucu. GameTech markasının gerçekten yorumları oldukça iyi. Biz de kullanacağız. Bakacağız. Bütün soketlere uyumlu. Hem Intel hem AMD bütün soketlere uyumlu. Ayrıca RGB ışıklandırması da bulunmakta. Şimdi RAM'imize geçelim. RAM'imizde Hikvision 8 GB'lık 3200 MHz'e sahip DDR4 RAM'imiz. Hikvision markası da normal bir marka. Hani ne iyi ne kötü. Fiyatını uygun bulduğumuz için aldık. Neden 8 GB sadece aldığımızı sorarsanız, bu bilgisayarı ofis için kullanacağımızdan dolayı tek slotluk 8 GB'lık bir RAM takacağız. Bu APU işlemciler için çift RAM kullanmaya dikkat edelim. Biz şimdilik bu şekilde kullanacağız. İleride kullanacak arkadaş üzerine bir 8 GB'lık RAM daha takmasını tavsiye ediyoruz. Biz bu şekilde kullanacağız. Ondan sonra şuradan SSD'mize gelelim. SSD'miz Kingston'ın A400 modeli 480 GB. Bunun da fiyatı 550 ile 600 TL arasında şu anki tarihle tabii ki, biliyorsunuz piyasa çok oynak. Oldukça ideal bir SSD. Sağlamlığını kanıtlamış bir marka zaten. Biz de bunu tercih ettik. Neden M.2 SSD tercih etmedik diye sorarsanız, M.2 SSD'ler bütçemizi aştığı için onu kullanmadık. İsterseniz M.2 SSD de alabilirsiniz. Anakartımız M.2 SSD'yi desteklemekte. SSD'mizi de yerine koyalım. Buradan anakartımıza geçelim.
Anakartımız da AMD destekli B450M modeli, Gigabyte markası. Zaten Gigabyte markası kendini kanıtlamış bir marka. Fiyat performans oranı oldukça iyi bir anakart. Fiyatı da 450 ile 500 lira arasında şu anki tarihte değişmekte. Bizim kullanımımız için oldukça ideal. Ayrıca B450 modeli olduğu için istersek işlemciye overclock da yapabiliriz. Anakartımızı da yerine koyalım. Şimdi power'ımıza geçelim. Power'ımız bu şekilde geldi. GameTech markasının 400 wattlık bir modeli bizim şu anki sistem için oldukça yeterli. Belli bir seviyeye kadar da ayrıca ekran kartı desteklemekte. 400 wattlık bir power şimdilik bizim için oldukça yeterli. Markası da iyi bir marka. Bunun da dediğim gibi fiyat performans oranı oldukça iyi. Çünkü bu fiyatlara gerçekten oldukça dandik markalar, dandik modeller bulunmakta. Bu fiyat performans oranı oldukça iyi. Bunun da fiyatı 300 TL civarında. Evet arkadaşlar, power'ımızı da yerine koyduk. Anlatmamıza gerekecek bir parça yok. Kasamızda zaten bir önceki videoda kasamızı, hangi kasa kullandığımızı da oradan görebilirsiniz. Şimdi zaten sistemi toplamamızı da ayrıca göreceksiniz. Şimdi toplamaya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen anakartımızı kutusundan çıkartalım. Şurada garanti belgesi, kullanım kılavuzu, ıvır zıvır şeyler var. Bunları atalım. Şurada anakartı takacağımız braketimiz bulunmakta. Burada hard disk ve SSD takmak için kablomuz bulunmakta. SATA kablosu. Anakartımız da burada. Ayrıca alt tarafında kullanım kılavuzu, kullanım şeması ve yani yıl olmuş 2021, hala CD yolluyorlar ve kurulum CD'si bulunmakta. Bunlar önemsiz şeyler. Anakartımızı statik poşetinden çıkartıyoruz. Çıkartmadan önce vücudunuzdaki statik elektriği mutlaka boşaltın. Anakartımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi işlemcimizi alalım. İşlemcimiz de gördüğünüz gibi kutusuz bir şekilde geldi. Modelimiz bu AMD Ryzen 5 Pro 3350G. Hemen bunu kurulumunu yapalım. Şöyle şuradaki şu çenti kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra işlemcimizin şu sol tarafında bir üçgen var. Ayrıca şurada da bir üçgen bulunmakta. Şu üçgenleri dik getirdikten sonra işlemcimizi bırakıyoruz. Zaten kendisi oturuyor. Gördüğünüz gibi hemen şu çentiyi de kapatıyoruz. Bu kadar. Bu kadar basit. İşlemcimizin kurulumunu yaptık. Evet arkadaşlar, işlemcimizi monte ettikten sonra şimdi RAM'imize geçelim.
Kutumuz arkasında garanti belgesi var. RAM'imiz bu şekilde pasif soğutuculu şekilde geliyor. DDR4 RAM'lerde gördüğünüz gibi şurada bir çentik var. Şu çentiği şu RAM slotundaki çentiğe denk getiriyoruz. Ama tek slot taktığımız için burada anakart üzerinde DDR4 1, DDR4 2 yazmakta. DDR4 1'e takmamız gerekiyor. Şuradaki şeyleri açalım. Şöyle RAM'imizi denk getiriyoruz. Denk getirdikten sonra şöyle bastırdığımız gibi çat diye kapanıyor. RAM montajımız tamamlandı. Şimdi fanımızı takalım. Öncelikle şöyle kenara alalım. Fanımızın bir kutusunu çıkartalım. Fanımızın şöyle bir parçası geliyor. Altında kullanım kılavuzu bulunmakta. Kullanım kılavuzu işimize yarayabilir. Bu şimdilik kalsın. Kutuyu atalım. İşlemci soğutucumuz bu şekilde kule halinde. Şurada içerisinde termal macunu ve kurulum vidaları bulunmakta. Evet arkadaşlar, CPU fanımızın içerisinde çıkan termal macunu kullanacağım ben. İşlemcimin üzerine homojen bir şekilde termal macunumuzu sürdük. Şimdi CPU fanımızı takacağız. AM4 soketleri için direkt şurada gördüğünüz gibi ayaklar var. Hemen bu anakartımız üzerinde bu parçaların üzerine denk getireceğiz. İşlemcini takmadan önce en önemli şey şunu da sökmeyi unutmayalım. İşlemci soğutucu montajımız da tamamlandı. Şimdi burada diğer fanımızın girişini takıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle kasamıza power'ımızı takalım. Şu şekilde oturacak. Anakartımızı kasaya yerleştiriyoruz. Tam vidaların denk geldiği yere. Özellikle şu vidaların takılı olduğuna emin olun. Yoksa kısa devre yapabilir. Tamamdır. Evet arkadaşlar, SSD'mizi de takalım. SSD'miz bu şekilde Kingston'ın 480 GB'lık. Şunu şu şekilde şuraya montalayacağız. Vidalar zaten şuralara denk gelecek. O şekilde montajlamayı yapacağız. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızın kurulumu tamamlandı. Sadece kabloların düzenlemesi kaldı. Kabloların düzenlemesini sonra yapacağız. Şimdi teste geçelim artık. Evet arkadaşlar, kurulumumuzu tamamladık. Monitörümüzü de bağladık. Enerjimizi de verdik. Şimdi ilk açılış yapacağız.
Evet, ışıkları görüyorsunuz. Gerçekten RGB ledler çok güzel görünüyor. Şu anda kamerada güzel görünmese de. Evet, görüntümüz de geldi. Şu anda boot etmek için bir disk istiyor bizden. Birazdan Windows'u yükleyip kurulumumuzu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız oldukça stabil bir şekilde çalışmakta. Şöyle göstereyim. Şu an Windows kurulumumuz da başladı. Windows kurulumu tamamladıktan sonra bilgisayarımıza oyun yükleyip test edeceğiz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı kurduk. Windows'umuzu da yükledik. Windows'umuzu etkinleştirdik orijinal bir şekilde. Bundan sonra oyunlarımızı yükleyeceğiz. Birkaç tane güzel oyun kuracağız. Testini yapacağız. Zaten işlemcinin ısınma testini yaptım. Ekran kartının içerisindeki ekran kartının ısınma testini yaptım. İşlemci 64 dereceyi kesinlikle geçmedi en yüksek yük koşulunda. Ekran kartı da 40 dereceyi geçmedi. Bu çok çok iyi bir değer. Yani aldığımız işlemci fanı oldukça iyi görevini yerine getiriyor. Şimdi oyun testimize geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Oyun testimize ilk olarak Valorant ile başlayacağız. Valorant şu an ayarlarımıza bir bakalım. Görüntü ayarlarımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Ayrıca ayarlarımız yüksekte gördüğünüz gibi. Bu şekilde kaç FPS alacağız? Gördüğünüz gibi 70. Şu anda gördüğünüz gibi 70, 60 FPS. Yani 60 FPS'in genel olarak altına düşmüyoruz gördüğünüz gibi. Biraz oyunumuzu oynayalım. Şu an 50 FPS'i gördük. Yer yer düşmekte ama ayarlarımızı düşürerek stabil bir şekilde 60 FPS'in alabiliriz. Şu anda oyun çok akıcı bir şekilde oynanıyor. Oynarken kesinlikle herhangi bir donma, kasma, saçma sapan bir durum söz konusu değil. Şu an ekran kartı sıcaklığımız 50 santigrat derece. İşlemcimiz de 51 santigrat derecede ve %44, 34 kullanımda. Yani işlemci kullanımımız oldukça düşük. RAM kullanımımız 5223 MB seviyesinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz gerçekten akıcı bir şekilde oynanıyor ama yüksek FPS isteyen arkadaşlar için ayarlarımızı düşürebiliriz. İsterseniz ayarlarımızı bir de en düşüğe alalım. O şekilde FPS değerimizi görelim. Ayarlarımızı en düşüğe aldığımızda ise 80 FPS, 70 FPS'lerdeyiz şu anda. Yine 60'lara düştük. Çok da bir fark olmadı aslında. Aynen FPS değerlerimizde. Hatta şöyle bir yakınlaştıralım. Bazı arkadaşlar daha net bir şekilde görsün.
İşlemci ve ekran kartı sıcaklığımız bir şekilde yani 50 dereceye geçmiyor gördüğünüz gibi. Yani 50 derece hiçbir şey. 51 derece oldu şu anda. 52 derece oldu. Valorant bu şekilde düzgün bir şekilde oynanıyor gördüğünüz gibi. Yani 60 FPS'te rahat bir şekilde oynuyoruz. Ara ara düşmesine rağmen akıcılıkta kesinlikle bir eksilme olmuyor. Şimdi diğer oyunlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Battlefield 1. Güncel oyunlardan biri. Oldukça bilgisayarı zorlayan oyunlardan biri. Gördüğünüz gibi şu anda 22 FPS alıyoruz. Öncelikle bir ayarlarımıza bakalım. Full HD'de oynuyoruz şu anda. Bütün ayarlarımız en düşük ayarlarda gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, en düşük ayarlarda şu anda 20 FPS'in üzerinde alıyoruz. 20 FPS'in üzeri oynanış olarak sıkıntılı. En az 30 FPS olması gerekiyor bir oyundan zevk almak için. Şu an günümüzde 30 FPS bile düşük gelmekte. Şu anda APU bir sistemde bu şekilde bu FPS'leri almak da güzel bir şey. Bir de ayrıca şu anda tek slot 8 GB RAM kullanmaktayız. Eğer iki slotu da doldursaydık, çift kanal şeklinde çalışsaydı şu anda bu FPS değerimiz yaklaşık 40 FPS'e kadar çıkma durumu vardı. Bu şekilde bile şu an yani işte oynanabilir şekilde. Biz aslında Full HD'den 720p alırsak FPS değerimiz 30 FPS'in üzerine muhtemelen çıkacaktır. Değerimizi düşürmeden önce öncelikle GPU'nun sıcaklığına bakalım. 55 santigrat derece. Bu oyun biraz daha zorladığı için sıcaklıklarımız biraz daha yüksek. İşlemci sıcaklığımız da aynı derecelerde 56 santigrat derece. Şimdi bir de oyunumuzu 720p yapalım. Evet arkadaşlar, 720p yapınca o neredeyse 40 FPS'e vardık. Şu anda oyunumuz oynanabilirlik olarak oldukça iyi. Aynen, bayağı akıcı oldu. 30 FPS'in üstü bence oynanabilir. Özellikle APU işlemcisine rağmen. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Call of Duty Modern Warfare 3. Diyeceksiniz eski, eski bir oyun. Evet, eski bir oyun. 2012-2013 yıllarında çıkmış bir oyun. Ama çıktığı yıla göre oldukça grafikleri iyi olan bir oyun. Özellikle bu oyunu seçtik. Battlefield 1 güncel bir oyun. Valorant şu anda en güncel online oyunlarda ve en popüler oyunlardan biri. Bir de ayrıca böyle bir oyunu seçtik. Şu an öncelikle bir ayarlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi her şey yüksek ayarlarda. Şimdi çıkabiliriz ayarlarımızdan.
Oyunumuz şu anda 100 FPS, 70 FPS, stabil bir FPS almıyoruz şu anda. Ama oynanabilirlik olarak oldukça iyi. 50 FPS'lerdeyiz şu anda. 60 FPS, 40, 35. Yani stabil bir FPS almıyoruz ama oynanabilirlik olarak oldukça akıcı. Hani rahatsız eden bir durum yok. Sadece değerlerde bir düşüklük var. Oyunumuz şu anda en yüksek ayarlı olduğu için de olabilir. Ayarlarımızı biraz düşürüp daha stabil bir FPS alabiliriz aslında. İşlemci ve ekran kartı sıcaklığımız 44-49 santigrat derecede. FPS değerlerimiz stabil değil. Bazen 100 üstüne çıkabiliyoruz. Bazen 40'lara, 50'lere düşebiliyoruz. Ama oynanabilirlik olarak kesinlikle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çift kanal 2 tane 8 GB'lık RAM kullansaydık şu an çok daha stabil bir ve yüksek bir FPS alıyorduk kesinlikle. Ama bu şekilde bile oynayabilirsiniz. Size tavsiyem böyle bir APU sistem kuracaksanız çift kanal 2 tane RAM kullanmanız. 2 tane 8 de kullanabilirsiniz. 2 tane 16 da kullanabilirsiniz. Hatta 2 tane 4 GB DDR4 RAM de kullanabilirsiniz. Ve ayrıca megahertz değerleri de yüksek olmasına dikkat edin. Şu anda biz 3200 MHz değerindeki bir RAM kullandık. Ne kadar yüksek olursa o kadar oyun performansımız artacaktır. Bu oyunumuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İki gün sonradan merhaba arkadaşlar. Oyunlarımızı yükledik bu iki gün içerisinde. Testlerimizi tamamladık. Ayrıca ben biraz hasta oldum. Sesimi de görüyorsunuz bu şekilde. Bilgisayar fiyatına göre oldukça güzel oldu arkadaşlar. Çünkü şu anda piyasada ekran kartı yok. Mecburen APU sistem kurmak zorunda kaldık ve zaten ofis için kullanılacağı için APU sistem oldukça iyi. İçerisindeki ekran kartı da oldukça performanslı, güncel oyunları bile düşük ayarlarda oynatabilecek performansa sahip. Zaten bunu videoda gördünüz. Ayrıca biz bunu tek slot 8 GB RAM kullandık. Eğer 2 tane 8 GB RAM kullansaydık çift kanal şeklinde performansımız %50 ile %100 arasında artış gösterecekti. Buna rağmen oyunlarda oldukça güzel performans verdi. Güncel online oyunlarda zaten çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Valorant'ta gördüğünüz gibi. Diğer online oyunlarda da rahat bir şekilde oynarsınız. İşimize sinen bir sistem oldu. Kasada özellikle uygun fiyatlı seçtik. Çünkü ofis için kullanılacak. Hani ışık falan, ışıklı mışıklı RGB ışıklandırmalara ihtiyacımız yok. Videomuzun sonuna gelmeden önce bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Control.